Merhaba sayın seyirciler. Bugün yurdun büyük bir bölümü depremler ile sallandı. Ege,
Akdeniz, Doğu Anadolu bölgelerinde şiddetli depremler kaydedildi.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizden çok önemli bir konuda dürüst olmanızı isteyeceğim. Az önce izlediğiniz, size seslenen kişi gerçek miydi? Yoksa bir yapay zeka tarafından yaratılmış bir görüntü ve ses mi? Şaşırdınız, değil mi? Peki size şimdi neyi anlatmaya çalışacağımı biliyor musunuz? Yapay zekanın sizi tamamen sanal bir dünyaya yerleştirebileceğini. Bu sadece bir başlangıç. Yapay zeka ile oluşturulmuş videoların nasıl bu kadar gerçekçi olduğunu, hatta bir videonun ne zaman gerçek, ne zaman sahte olduğunu nasıl ayırt edeceğinizi öğrenmek ister misiniz? Bunun için kanalımıza hemen abone ol. Bu video, sizi gelecekteki en büyük dijital dolandırıcılıklara karşı koruyacak bir eğitim serisinin ilk adımıdır. Bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak onların da bu tehlikeden haberdar olmasını sağlayın. Unutmayın, gelecekte gerçek ve sahte arasındaki çizgiyi ancak bu bilgilerle koruyabilirsiniz.